Al oğlum. Çekiyor musun? Duman. Duman. Evden çıkarken sadece box'ını kullanıyoruz. Evden çıktıktan sonra zaten çantasından çıkartıp atla. Evden çıktıktan sonra sokağa girdiğimizde box'ından çıkartıp omzumda gezdirmeye devam ediyorum. Dumanla evden çıkış şeklimiz. Gel. Bekle. Yerde aldık. Dumanla yolculuğumuz başlıyor.
Nereye gidiyorsunuz abi? Bugünkü yolculuk nereye?
Çarşıya geçiyoruz bir. Kafede oturacağız, bir kahve içeceğiz. Oğlumla beraber.
Şöyle bir fotoğraf alayım. Duman.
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 Duman'la bir seneden beri beraber yaşıyoruz. Çarşıya çıktığımız zaman şehir içi, şehir dışı yolculuklarımızda Duman'la bu şekilde yolculuğumuzu yapıyoruz. Duman iki yaşına girdi geçen ay. Duman'la bu zamana kadar bayağı bir yer gezdik. Ee, tabii ki de bunların hepsini aklımda tutamadım. Bu şekilde geziyoruz. Arabadaki seyahatlerimizde olsun, normal yaya olarak gezdiğimiz yerlerde olsun. Sürekli bu şekildeyiz. Evden dışarıda hiçbir şekilde yemek ya da yemek, mama veyahut da su içmediği için evde normal e, yemeğini veriyorum, mamasını veriyorum. Mamasını, suyunu içiyor, tuvalet ihtiyacını gideriyor. Daha sonra box'ına koyup dışarıya çıkıyoruz. Dışarıya çıktıktan sonra da box'ından çıkartıp tekrar omzuma alıyorum. Gideceğimiz yerlere bu şekilde beraber gidip geliyoruz. E, hani bir eğitimden geçti Duman. Bir üç dört aylık bir eğitim verdim Duman'a. E, bu süre zarfında kademe kademe ilerledik. E, dışarıda insanlar gördüğü zaman da güzel tepkiler alıyoruz tabii ki de. E, nasıl kaçmıyor, nasıl bu dereceye getirdin veyahut da ne veriyorsun, hani kedin çok sağlıklı. Hani ne yediriyorsan bize de söyle, aynı şekilde biz de o e, mamaları verelim veyahut da ne yediriyorsan biz de aynı şekilde besleyelim gibisine. Hani Duman'la beraber e, İskenderun'da zaten mahalle mahalle olsun, e, şehirler arasında olsun sürekli bu şekilde geziyoruz.
Yani omuz omuzasınız.
Omuz omuzayız. Hani omuz omuza bir yaşam veriyoruz. Benim hayat yoldaşım kendisi.
Duman'da yolculuk yapıyorsun abi.
Evet.
Nereye doğru geçiyorsun? Nasıl abi?
Çarşı, çarşıya geçiyoruz Duman'la. Dediğim gibi herkeste olduğu gibi evcil hayvanlarda, evcil çocuklarımızda da bunu düzenli bir şekilde yaparsanız, bilinçli bir şekilde eğitirseniz bu seviyelere kadar gelebilirsiniz. Çarşıya çıktığımız zaman, yürüyüşe çıktığımız zaman insanlardan çok güzel tepkiler alıyoruz. Hani nasıl bu şekilde eğittin, nasıl bu derecede e, sana sadık kalabiliyor gibisinden. Kademe kademe yaptıktan sonra dediğim gibi eğitilmeyecek e, hiçbir canlı yok yeryüzünde, onu söyleyeyim öncelikle. Keyifli bir şekilde yürüyüşümüzü yapıyoruz. Yapacağımız aktivite varsa yapacağımız aktiviteyi gerçekleştiriyoruz. Ve bu süre zarfında Duman'ın omzumda duruş şekli bu. Hiçbir şekilde kaçmıyor. Dışarıya karşı bir tepkisi yok. Sadece ilgisini çektiği motordur, araba sesidir. Bunlara odaklanıyor. Onun haricinde hiçbir sıkıntımız, problemimiz yok. Babam, nereye bakıyorsun? Ne gördün? Ne gördün paşam? Şu an bütün odak noktası sen oldun. Evet, küçük kardeşlerimizden böyle tepkiler alıyoruz.